Evet, tekrardan merhabalar. Ne yaptık şu anda? Basit istatistik konusu çözüm kümesi falan bulduk. Tam sayılı iki tane bölüm yaptık. Pekiştirme testini izlediniz, doğru mudur? Orada da bol bol konuştuk siyah tişörtümüzde. Şimdi geldik. Basit istatistik konusunun önemli bir bölümü daha var. Reel sayı derse ne yapacağız? Değer veremeyeceğimiz sorularda ne yapacağımızı öğreneceğiz. Sorunun başında reel sayı, buradaki durum var. Reel sayı da yazabilir, hiçbir şey yazmayabilir. Hiçbir şey sorunun başında yazmaması da oradaki sayıların reel sayı olduğunu gösterir. Değer verme demek yani. Tekrarlıyorum. Sorunun başında reel sayı da yazabilir, hiçbir şey yazmayabilir. Hiçbir şey yazmaması demek de sorunun reel sayı olduğunu gösterir. Tekrarladım. Dikkatli ol buraya. Peki bakıyoruz şimdi ifadelere. Soruların başında reel sayı yazar veya hiçbir şey yazmazsa önce sorduğu denklem elde edilir, sonra değer verilir. Eksi 3 ile eksi 7 arasında, eksi 4 ile 7, 8 arasında. Ne sormuş? Bak gerçekten biraz zor bir soruda başlamışız. 2x eksi 3y bunu elde edeceksiniz. Bak bunu ne yapacakmışız? Bunu evet bak elime yazıyor. Elde et. Elde et. Nasıl elde edeceğiz? 2x dediği için 2 ile çarpacağız. Eksi 3y dediği için eksi 3 çarpacağız. Çünkü eşitsizlikte ne demiştim? Taraf tarafa toplama var ama taraf tarafa çıkarma yoktur. Tekrarlıyorum. Eşitsizlik konusunda taraf tarafa toplama vardır ama taraf tarafa çıkarma yoktur. 2 ile çarptım burayı. Bak şimdi iyi izle şimdi. Çarptım, ne oldu? Eksi 6 oldu. Küçük 2x çok güzel. Küçük eşittir 14. Şimdi burayı 3 ile çarpmıyorum. Eksi 3 ile çarpıyorum. O da yapmış. Ben bir daha yapıyorum. Eksi 3 ile çarpınca eşitsizlik yön değiştirecek ya. Bunun da altına küçük gelmesi lazım. Büyük gelirse toplayamam. O yüzden eksiyle çarptığım ifadeyi tersten yazıyorum. Bu çok önemlidir. Yani önce bununla bunu çarpıyorum. Yön de değiştirmiş oluyor bu vesileyle. Yani önce bunu yazıyorum. Bak çok önemli burası. Eksi 24 oluyor bak. Küçük eksi 3y oluyor. Küçük. Sonra bununla bunu çarpıyorum. Eksi 3 çarpı eksi 4 12 oluyor bak. Şu çok önemli. Eşitsizliği negatif sayıya çarpıyorsanız ifadeler alt alta gelsin diye önce sondakini çarpar başa yazarsınız. Anlaştık mı? Sondan başa doğru yazmanız gerekir yani. Bu noktaya lütfen dikkat edelim. Tamam buldum ifadeyi. Peki ne var şimdi? İfadesi en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır demiş. Sonra önce bak ne yapacağım? Bu ifadeyi toplamam gerekiyor. Taraf tarafa topluyorum. Eksi 6, eksi 24 ne yapmış? Eksi 30. 2x eksi 3'e durmuş. Karışamam buna zaten. 26. Sonra şöyle yapacağım. Bakın şurayı bir bakalım. Bak burayı bir alalım. Yani eksi 30 ile 2x eksi 3y kaç arasında? 26 arasında. Doğru mudur? Ona dikkat edeceğiz. Sonra bu ifadeye artık değer vereceğim. Elde ettim. Çünkü artık devamında ifadesi en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Yani artık değer verebilirim. Sorunun başında x, y tam sayı değil. Sorunun başında tam sayı değil, değer veremem.
Direkt veremiyorum. İfadeyi bulup daha sonra değer veriyorum ben buraya. Ver değeri şimdi. Bu ifadenin en büyük değeri kaç? 26 olmaz, 25 olur. Peki bu ifadenin en küçük değeri kaç? Eksi 30 olmaz, eksi 29 olur. Toplamı kaç demiş? Sen profesyonel toplayıcısın artık benim için. Eksi 29 artı 25'ten cevap kaç gelmiş? Eksi 4 gelmiş olur. Anlaşıldı mı? Bak zor bir soruyla başlamışız. Muhtemelen sorular daha kolayla devam edecek. Tamam. Burada eksiyle çarpmayı öğrettim ben şimdi size. Bu kısımda mutlaka pekiştirme testini izleyin bak. Bunları öğrenmek istiyorsanız o iki kısımdan sonra soruları kendiniz çözün. Evet. Sorunun başında reel sayı yazabilir, tekrarlayayım, yazmayabilir, problem olmaz. Vermişim x, y birer reel sayı olmak üzere x büyük 5, y büyük 4, x artı y'nin en küçük tam sayısı kaçtır? X artı y'yi bulmam lazım önce, sakın ha değer veremem, sakınlıkla değer veremem yani. Burası x artı y olur, o da kaç gelir? Büyüktür 9 gelir. O zaman x artı y 9'dan büyükse alacağı en büyük değer, en küçük değer kaçtır? 10'dur diyoruz. Bak ifadeyi elde ediyoruz, x artı y'yi sonra değer veriyoruz. Elde etmeden değer veremezsin. Ver değeri, normalde ver. Ver normalde değeri. X kaç? 6. Y kaç? 5. Toplu 11. Cevap o. Anladınız mı olayı? Değer veremezsiniz yani. Bazen veriyorsun değeri. Eşitlik oluyor soruda. Doğru çıkıyor. Sonra sanıyorsun ki hep doğru çıkıyor. Sakın ha. Sakın. Sorunun başındaki ifadeyi iyi okuyun. Bunlar reel sayı soruları. Tamam. Düşeydim şimdi ben. Şöyle yapabilir miyim? Heh, şöyle yapayım. Şimdi bak burayı bir düzenlememiz lazım. Bak şu kısım karışık gençler. Eksiyle çarpıyorduk ya, hatırlıyor musunuz? Ne olur o zaman? Y olur. Küçüktür. Yön değişir. Eksi 9 gelir. Tamam. X 7'den büyükmüş. Y de eksi 9'dan küçük. X eksi Y. Ha, gerçi pardon özür dilerim. Pardon. Çok özür dilerim. Hiç alakası yok. Tamam. Zaten x eksi y'yi sormuş. X'imiz var, eksi y. Burada biz ne yapmışız biliyor musun aslında bak. Burada biz insanlık yapmışız. Yani direkt y'yi vermemişiz de eksi y'yi vermişiz. Taraf tarafa topla diye. Ben daha ne yapayım? Çünkü değer vermeyeceğiz ya. O zaman x büyüktür 7 vermişti zaten. Eksi y de büyüktür 9 demiş. Taraf tarafa topluyorum. Ne oluyor yani? X eksi y oluyor burası. Şurası. Büyüktür kaç geliyor? 16 gelmiş oluyor. Peki ne demişti? Çözüm aralığı nedir? 16. Bunu nasıl yazmışız Selim? 16 sonsuz mu yazmışız? Şöyle. Çözüm kümesi de 16 ile sonsuz arasındadır demişiz. Devamında mesela x eksi y'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? 17. Ona dikkat edelim yani. Tamam mıdır? Şimdi tam sayı değerleri sormaya devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Tamam. Şunu da silelim. Tamam. X küçüktür 5, y büyük eşit eksi 2. Bak x eksi y reel sayı değer veremem. X eksi y diyor. Eksi y'yi elde etmek için eksi ne yapacağım? Çarpacağım önce. Çarpmazsam eksi y gelmez. X küçük 5 miydi? 5.
Eksiyle çarptım. Ne oldu? Eksi y. Bakın büyük eşitlik küçük eşit oldu. Ne oldu? 2 oldu. Çünkü eşitsizlikteki ifadeleri negatif bir sayı çarpar veya negatif bir sayı bölersek eşitsizlik ne yapardı? Yön değiştirdi. İşte onları öğreniyoruz. Burada birleşiyorlar. X'i buldum, eksi y'yi buldum. Taraf tarafa topluyorum artık. Ne oluyor yani? X eksi y oluyor. Burası bak küçük eşit var. Bak buraya. Küçük var. Küçük eşit var. Eşitlik koyacak mıyız? Koymayacak mıyız? Koymayacağız. Neden? Eşitlik koymak için ikisinde birden eşitlik olması gerekiyordu. Hatırla. O zaman küçüktür yazdım. Cevap kaç olmuş oldu? 7 gelmiş oldu. Ne demişti? En büyük tam sayı kaç? X eksi y'yi buldum. Peki bu x eksi y'nin burada en büyük tam sayı değeri kaçtır diye bakarsanız cevap kaç olur? 6 olmuş olur. Çünkü 7'den küçük gidiyor. 6, 5, 4 diye en büyük tam sayı değeri kaçtır? 6'dır diyoruz. Devam ediyoruz. Alttayız. Yine reel sayı soruları bunlar. X artı y'yi sormuş. Tamam, taraf tarafa toplayalım. Hiçbir hamlemiz yok. X de y de belli zaten. Toplayınca eksi 2 artı 3'ten artı 1 yapar burası. Küçüktür x artı y yapar. O da küçüktür kaç yapar? 9. X artı y bulduk. Çözüm aralığını sormuş. Bulmuşuz zaten. Çözüm aralığı bu. 1 ile kaç arasında? Şöyle yazalım. 1 ile 9 arasında açık açık yapabilirsiniz. Budur. Peki şey sorsa x artı y kaç farklı tam sayı değeri alır? X artı y'nin en küçük tam sayı değeri kaçtır? X artı y'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır deseydi o zaman 1 ile 9 arasında kaçla başlar almaya değer? 2 alır, 3 alır, 4 alır, 5 alır, 6 alır, 7 alır ve 8 alır. Toplamda 7 tane tam sayı değeri alır. En büyüğü 8, en küçüğü 2'dir diyoruz. Devam edelim. Reel sayı en önemli sorulardan bir tanesi. Lütfen yıldız koyalım. Beraber iyi dinleyelim, iyi analiz edelim yani. 2x artı 3y'nin en büyük tam. Önce 2x artı 3y bulmamız gerekiyor. X'i 2 ile çarpacağız. Y'yi 3 ile çarpacağız. Sonra taraf tarafa toplayacağız. Buraya 2 ile çarpıyorum. Şimdi ne gelir çarparsam 2 çarpı eksi 1 bölü 2 görün diye yazayım bakın. Bu normalde hani küçük 10 direkt de çarpabilirim. Burada 3 ile çarpıyorum. Ne oldu? 9 geldi. Küçüktür 3y. Küçük 21 oldu. Burada ikiler gider. Şu kalır. Bakın eksi 1 küçük. 2x, ha 2 şurada yok pardon. 2x küçük 10 oldu. Altta ne var? 9 var. Küçük 3y. Küçük kaç geldi? 21 gelmiş oldu. Bize ne lazımdı? 2x artı 3y lazım değil miydi? Evet. Taraf tarafa topluyorum o zaman. Şöyle yaptım. Eksi 1 9 8 yapar. Küçüktür 2x artı 3y yapar. Küçüktür kaç olur? 31 gelmiş olur. Bulduk ifadeyi. Peki ne sormuş peki bize? Şimdi değer vereceğiz. Bak işlem bitti. 2x artı 3'ü elde ettim. Artık değer veriyorum. Çünkü en büyük tam sayı değeri kaçtı demiş. Bu ifadenin de şuraya baktığımız zaman bence en büyük tam sayı değeri kaç? 31 almaz. 31'den küçük demiş. 30 alır. 30 bu ifadenin maksimum tam sayı değeridir. En küçük tam sayı değeri kaç diye baksam mesela 7, 9. 8'den büyük çünkü. Anlaştık bak bu soru gerçekten önemli. Öğretici bir soru yani. Biz bunları öğrenmemiz gerekiyor.
Evet, 6. sorudayız. Vermişim 3x artı 4 y'nin en küçük tam sayı değerini sormuş. Önce 3x elde edelim. Sonra 4y'yi elde edelim. Sonra bunları taraf tarafa ne yapalım? Toplayalım. 3 ile çarptım. Burayı 4 ile çarpıyorum. Çarptım mı geldi yani. Şuraya yazayım. Şuraya mı yazayım? Şuraya yazayım. 3x büyüktür. Eksi 9 gelmiş oldu. Altta ne var? 4y. Şöyle yapalım. 4y büyüktür 0 gelmiş oldu. Bize ne lazım? 3x artı 4y lazım. Topluyorum o zaman. Yani 3x artı 4y oldu. Büyüktür kaç oldu? Eksi 9. Dikkat edin bakın. 3x artı 4y büyüktür eksi 9 oldu. Ne demişti peki soru bize? Bu ifadenin en küçük tam sayı değeri eksi 9'dan büyükse. Bak eksi 10 şakası yapma. Eksi 9'dan büyük. O zaman hangi değeri alır? Eksi 9'dan büyükse? Eksi 8 bu ifadenin en küçük tam sayı değeridir. En büyüğü zaten yok. Sonsuza gidiyor. Eksi 9'dan büyük bu tarafta. Anlaştık mı? Lütfen dikkat edin. Bakın o hataya, orada hataya müsait yerle hataya düşmeyin. Konuşamadım ki. Hataya düşmeyin gibi oldu. Niye Hatay'da güzel memleket? X, Y birer reel sayı. Devam ediyoruz. 4x artı y'nin en küçük tam sayısı. 4 ile çarpacağız. Burayı çarpmayacağız. Çünkü y duruyor. 4 ile çarptım. Kaç geldi? Eksi 20. Bak iyi izle. Küçük eşit 4x. O da küçük eşit eksi 8 oldu mu? Burası kaç peki? 1. Küçüktür y. Küçük eşit kaç geldi? 5. Bu ifadeyi ne yapalım? Taraf tarafa toplayalım. Bu lazım bana çünkü. Topladım. Ne geldi? Eksi 20, eksi 19 mu? Evet. Bak şimdi bak. Bak Yılmaz bak. Küçük eşit var, küçük var. Eşitlik koyacak mıyız, koymayacak mıyız? Lan Selim öğrendi. Koyacak mıyız, koymayacak mıyız eşitlik? Küçük eşit var, küçük var. Eşitlik koyacak mıyız, koymayacak mıyız? Koymayacağız. Bak gördün mü? Gördün mü? Adam 2 gün sonra 85'e vatandaş. Hadi gör, hadi bak. Adam göreceksin, ha, görür 2 gün sonra. Küçüktür 4x artı y. Küçük eşit doğru mu Selim? Bak eşitlik var ikisinde de. O zaman eşitlik koyacağız. Yani Selim sana söylüyorum. Gelinim sen anla. Mesaj geliyor mu sana şimdi burada? Eksi 8 artı 5 eksi 3 olmuş oldu. Doğru mudur? Tamam. Ne demiştim? Bu ifadenin en küçük tam sayı değeri. O zaman şuraya bakacağım bak. En küçük için buraya bakman lazım. Kırmızıyı aldım. Almamış mıyım? Kaç o zaman? Eksi 19 almaz. Eksi 18 alır. Almış olur. Alır. O ne? Alır ne ya? Eksi 18 alır. Anlaşıldı mı? Eksi 19'dan büyük çünkü. En büyük tam sayı değeri kaç? O da eksi 3. Sağ tarafa bakacaksın o zaman da. Anlaştık mı? Ama önce 4x artı y'yi ne yapman lazım? Elde etmen lazım diyoruz. Son soruyla bitireceğiz. Aa, bastım yine geldi. Gelmedim. Oh süper tamam. Ben de hani geçtim zannettim. X artı y'yi sormuş. Bak gene insan gibi bak bazen zorluyoruz bazen insan gibi soruyoruz. Biraz karmaşık yani. Şöyle bir algı oluşsun da istemedim bu kitapta. Öğrenci mesela şöyle bir kitaplara şöyle bir algı. Bir ilk soru zor, iki biraz daha üç falan, 8 en zoru falan gibi algı oluşsun istemedim. 8'de en baştakini sordum. Karışık sordum kitabı yani. Hazırlama mantığım o. Yani o zor bu kolay mantığı gelmesin yani. Kafanızı ona şartlanmayın istiyorum. Taraf tarafa topladım. Ne geldi? 7 geldi zaten. Küçük eşit var, küçük var, küçük dedim. Eşitlik koyamam. X artı Y geldi. Küçük kaç olmuş oldu? 18 geldi. Çözüm aralığını mı sormuş? Tam sayıda mı dememiş. Tamam, çözüm aralığını sormuş. 7 ile kaç arasında? 18. Açık. Açık.
İki taraftan da açık aralık olmuş olur. Anlaştık. Tam sayı değeri sorsaydı mesela x artı y'nin en büyük tam sayı değeri kaçtır? 17 değil mi? Konuşalım. 10, kaç? 17 değil mi? 18'den küçük. En büyük küçüğü kaç? 8. Tamam. En büyük tam sayı değeri 17 bu ifadenin. En küçüğü de kaç diye sorarsan 8. Fazla bir göz çıkarmaz. Bunları da ben kendim vermiş olayım size. Anlaşıldı mı? Evet, reel sayılı ifadenin çözümüne başladık. Bak burada zor bir soru çözmüşüm aslında şurada. Burada ondan çözmedim. Kolay ama pekişme testinde vardır. Orada çözersiniz. Bunların bakın bence mutlaka pekişme test videolarını izleyin. Hatta bu konunun öğrenme kontrol testi videolarını da izleyin. Baştan sona, sonra çözün. En azından temeli sağlam atarsınız yani. Benim nasıl çözdüğüm önemli çünkü. Evet, burayı hallettik. Şimdi sen ne yapıyorsun? Burayı çözüyorsun. Sonra pekişme testini çözüyorsun. Onu izleyip sonra yanıma geliyorsun. Tamam mı? Bir tane daha reel sayı sorularımız var. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi? Evde yalnız kalmayın. Fotokopi almayın. Bu emeklere yazık etmeyin. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.